Şerif'i öldürecek misin?
Çok mu üzülürsün öldürürsen?
O benim...
Esme'nin bebeğini sattığımı öğrenirse
seni ezer de geçer.
Sana diyeyim, öldü bu Yunan. Sabah asla çıkmayacak.
Seni bir
Yavaş! Hazır mısın?
Neyi?
Ya bu kız niye ıslak?
Attım onu denize.
Islak fareye benziyor.
Bilema yavru kedi.
Hoş geldin Esme Çavuş.
Af kurma, arazimi geri ver. Sen arazimi verinceye kadar hiçbir yere gitmiyorum. Ha böyle kabus gibi duracağım başında.
Köylünün keyfi nasıl yerine gelir? Şöyle horonlu bir fırtına nişanı, he?
La damat uşak neredesin ula? Ne kadar daha geleceksin sen benim peşimden?
Senin peşine tüküreyim.
Gerçekten kan hakkı olsun diye mi aldım sana isim buraya?
Al başımdan sevdanı da yok mudur sende iman?
Taşacak Bu Deniz Cuma günü TRT 1'de.